Evet, tekrar merhabalar. Ee, yine bir videoyla karşınızdayız. Yine bugünkü uygulamamızda jilet izleri, jilet izleri değil mi?
Evet.
Gerçi ne olduğu çok önemli değil, izlerimiz var. Ne kadar zamandır var? Yani kaç yıldır var? Bunu çok soran oluyor. O yüzden ben böyle detaylı detaylı her videoda soruyorum.
Hemen hemen on iki on üç yıl vardır, evet.
on iki on üç yıldır var. Bizi nereden buldunuz?
Ee, Instagram'dan buldum. iki bin on.
Instagram'dan. iki bin on dokuzda değil mi?
Evet.
İlk hastamız bize iki bin on dokuzda yazışmıştık. iki bin yirmi ikinin sonuna kısmet oldu gelmesi.
Bayağı o zaman üç ay falan araştırma yapmıştım ve öyle bulmuştum yani.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, zaten jilet izini, e, dünyada bulan ilk biziz. Yani bu iz üzerine uygulamayı dünyada ilk kez bulan biziz. E, şimdi işte pla-, e, plazma pen, küçük bu makinalarla yapmaya çalışan merkezler var. Yani o makinayla, e, kesinlikle, kesinlikle yaptırmayın. Çünkü o et beni alan, yani farklı uygulama, uygulama alanı farklı olan bir makine. Yani bizimkine benzettikleri için, e, bu uygulamayı yapıyorlar ve bu şekilde mağdur olan çok kişi geliyor. Tekrar söylüyorum, e, bizim de yapabileceğimiz bir şey olmuyor çünkü çok kötü duruma geliyor. Yani doku çukurlaşıyor, e, doku çukurlaşıyor, çok pardon. Ee, yani dönüşü olmayan kusurlar oluyor. Bu defa biz de bir şey yapamıyoruz. O yüzden bu konuda lütfen çok dikkat edin. Yani normal güzellik salonları bile bu işi yapmaya kalkıyor. Şimdi, e, bu uygulama tamamen yok etmez. Yani bunu, e, günde bize en az yüz tane hasta yazıyor, e, mesajlar atıyor. Türkiye'nin her yerinden geliyor hastalarımız. Kesinlikle tamamen yok etmez. Yani yakından gösterelim. Yani bu uygulama dokudaki, e, kabarıklıkları en aza indirir. Kabarıklığı tamamen alır. E, küçültür. E, yani daha belirsiz hale getirir. Yani tamamen yok etmez. Uygulama, e, esnasında ben videoya devam etmeyeceğim. E, yine kısa ve özlü bir bilgi vermek istedim. Zen Klinika İngilizce terimlerle Zen Klinika İzmir Instagram sayfamızdan, e, örneklere bakabilirsiniz. Bunun dışında, e, bu ay sonu Ankara'da olacağız. İki ayda bir Ankara'ya gidiyoruz hastalarımızı almak için ama asıl yerimiz İzmir Alsancak'ta. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.